Bir müdür yardımcısı dayağı gördüm ben. Bizim lisede hoca vardı bir tane. Ya adam şeker hastası mıydı bilmiyorum artık ama kontrolü kaybediyordu bazen. Bir keresinde ben nöbetçiydim. Bir belge almak için mi ne çıkacağım? Tık tık yaptım. Kapıyı şey yaptım. Kilitli ama. O da kilitli. İçeriden ses geliyor. Bekle. Ama içeriden böyle yemin ederim hani puan sesleri geliyor. Şey gibi, Smackdown gibi içerisi. Gerçekten var. Sonra içeriden 3 çocuk çıktı. Suratta şey tırnak izi var. Tamam mı? Burası kıpkırmızı, burası mor. Yani mor dedim mi? Kırmızı yani hepsi. Dedim abi ne yaptı acaba? Odaya bir girdim, saksılar ters, bilgisayar kasası yamulmuş, monitör yamulmuş. Hani adam nasıl bir dövmek o? Öğrenci öyle dövülür mü lan? Ya adam çılgındı hakikaten. Ama onu orada bırakıyordu böyle hocamız. Dayak attıktan sonra bir kravatı yamuk oturuyordu böyle. Sıradaki işine geçerken psikopat sakinliği vardı böyle. Böyle oturuyor. Heh, niye geldin ya? Nabız bir anda 140'tan 60'a iniyor herifte. Tık. Niye geldin ya? Hocam işte yoklama kağıdı alacak. Ha, al ya. Şimdi bana şeyleri çağır. Sıradaki gelsin. <laughs> Çılgın bir adam. Müdür yardımcılığı kavramının verdiği bir şey vardı galiba. Gerçekten öyle olabilir. Gerçi mesela öğrenci döven bilgisayar öğretmeni de çoktur. Niye? Çünkü pornoya girilir. Net. Yani çok al ver direkt yani. Neden bilgisayarcı çocuk döver? Çünkü pornoya girer öğrenci. Oyun oynar. Bilgisayarı açıp kapamayı öğret. Şu anda bilgisayar dersi var mı mesela? Olmaması lazım. Bilgisayar dersinde ne öğreteceksin oğlum? 10 yaşındaki çocuğa ne? Açma kapamayı mı öğreteceğim? Windows başlata geliyoruz. Evet. Ben tıkla demeden tıklama. Ananı avradını ya. Böyle mi? Böyle mi ya? Ben basma demeden basma başlata. Oğlum üstüne geldik zaten. Ne yapacağız? Üstünde bir tur atın başlatın. He. Oo. Aa, başlat. Nasıl başlat ama? Böyle bir şey mi? Basacağız oğlum. Bas işte amına. Başlata gel. Şimdi. Ya abi yeminim böyleydi ya. Bilgisayarı kapatmak 7 dakika sürüyor amına koyayım. Var bizim öyleydi. Ben deliriyordum, babama diyorum yalvarırım söyle hocaya al beni bu derse. Başlata geliyoruz. He. Basın. Evet. Şimdi bir okuyalım. Programlar, donatılar, ananı, avra, oh, en alt bir de yukarıdan başlıyor okumaya. Bari şurada da. Şurada, amına koydum, şurada. Bas şunu. Öyle. Delirtiyor insanı ya. Bilgisayar öğretmeni çılgınlık amına koyayım. Bir kere bak pederin okulda. Babam da lise öğretmeniydi. Babamın okulunda bilgisayar öğretmeni bir çocuk dövmüş. Bütün şehir konuştu bak. Böyle bir dayak yok. Porno izlediler diye. Evet. Dünyanın en büyük günahı. Evet. Dünyanın en büyük suçu. Hatta Nürnberg'de yargılansın dedi çocuklar. Abi 16 yaşında çocuğun eline bilgisayar, internet verirsen iki seçenek var. Ya oyun oynar ya porno izler. Oyunu da indir yükle derken donu indirmek daha mantıklı. <laughs> Neyse. Hocam Ramazan adam da oruç tutuyor zaten.
Kan şekeri final yani. Abi çocuklardan ikisi pornoya giriyor. Bu da ana bilgisayardan falan bir şekilde görüyor. Çocukları tahtaya çıkarıyor iki kişi. Abi çocuklara önce bir harbiden tekme tokatlalıyor. Yani harbiden yerlerde sürüklemiş çocukları yani öyle bir şey. Bayağı Fight Club. Tekme tokat dalıyor. Yetmemiş, hırsını alamıyor. Ve bu adam inanılmaz sakin bir adam. Ben bu adamın yanında bir hafta çalışmıştım lisede. Bilgisayar dükkanı vardı. İnanılmaz sakin bir adam. İnanılmaz postmodern bir adam. Ona şaşırdı zaten oğlum bütün şehir bu adamın böyle bir çocuk dövmesine. Neyse tekme tokat dövmüş. Sonra açın demiş ağzınızı. Yok o kadar değil. Ama açtırmış ağzını, yumruğunu ağızlarına sokmuş. Bak bunu yırtmış çocukların buralarını. Gerçekten. Yumruğunu sokmuş. Hakikaten yumruğu yerine keşke mi sokaymış yani. Daha az acı çekerdi o çocuklar yani. Eşeklik böyle bir şey gerçekten. Sonra tabii okulda büyük olay, infial oluyor yani. Ve adam hani o an gerçekten kendini kaybetmiş herif yani. Adam da ondan sonra konuşuyor. O okulun müdür yardımcısı, bak düşünün, bir okulun müdür yardımcısı öğrencilere acıyor. <laughs> Adamın üstüne yürümüş. Benim arkadaşımın annesi, o da öğretmen. Senin demiş eğitimciliğini de, senin yapacağın öğretmenliği de, kadın üstüne yürümüş adam. Bıraksana parçalayacak yani. Neyse oraya işte bizim babamlar falan filan giriyor ve sakinleştiriyorlar. Sonra adama demişler. Adam da böyle sakinleşmiş yani. Bütün hırsını çocukların üstüne atmış. Hocam demişler hani. Onlar da korkmuş. Ne yaptın yani falan filan. Adamdan tepki şu. Biraz abarttık herhalde ya, değil mi? Evet, biraz ileri gittim herhalde. Biraz mı? Birazcık. Çok az. Şu kadar. <laughs> Gerçekten bak ya. Çok sıracı. Oğlum o yüzden.